Bir algı yaratılıyor şimdi şu an. Ee, sanki bir dünya starı öyle böyle. Ama ben öyle hissetmiyorum çünkü ben e, Beşiktaş'ın çocuğuyum. O yüzden e, bu karşılama öyle e, özel bir şey oldu. E, bu kendime star olduğum e, düşündüğümden değil ama daha çok Beşiktaş çocuğu olduğum için. Ve e, çok güzel geçti. Benim için e, orada anlattığım gibi o an e, en mutlu insandım ve hayatımda en özel ve en güzel günlerden birisiydi bu. E, o yüzden e, taraftarımıza, e, başkanımıza, yönetim kurulumuza teşekkür etmek istiyorum. E, bunu layık gördükleri için. E, şu anda karşılaşmalar falan bitti. Şu an tek odağım en iyi şekilde hazırlanmak maçlar için. E, bu arma için elimden gelen en iyisi yapmayı istiyorum ve e, herkes buna emin ol- olabilir. Elimden geldiği en iyi şeyi yap yapacağım bu kulüp için. Evet, öyle bir şey de var Türkiye'de. Ee, çoğu e, kariyer sonunda gelmeyi tercih ediyor. Ama e, bence bizim ligi de e, hafife almamak lazım. Çünkü çok büyük oyuncular geliyor. E, şu an ben yirmi dört yaşımda geldim. İnşallah ileride de e, büyük takımlarda oynayan Avrupa'da genç oyuncular ülkemize gelebilir ve ligin e, kalitesi daha da artabilir. O yüzden e, belki bu transfer onlar için de bir e, bir mesaj olmuştur. Tabii e, çok güzel bir his. Çünkü e, dediğim gibi e, izlediklerim oyuncu, oyuncularla beraber bir video çekim oldu. E, benim için çok gurur verici bir şeydi. E, ama dediğim gibi şu an onlar bitti. Şu an tek odağım sahaya çıkmak ve en iyi şekilde e, bu kulübü temsil etmek. İlk teklif geldiği an e, uyuyordum. Çünkü ayağında jet lag, jet lag vardı yani. Amerika'dan geri döndüm. E, başkanımız e, sabah mesaj attı. Ona dönemedim. Uyandıktan sonra direkt başkanı aradım. E, başkan da çok net konuştu. Orkun, Türkiye'ye gelmek ister misin? Evet başkanım. Beşiktaş'a nasıl bakarsın? Yani çocukluk hayalim dedi. Ee, sonra o da dedi, baban numaranı at ve kapat dedi. Sonra <laughs> sonrasında da her şey çok çabuk gelişti. Ee, birkaç günde e, Benfica'nın onaylanmasını bekledik. Ama her şey çok çabuk e, gelişti. Başkanın da e, duruşunu takdir etmek lazım. E, kendi duruşumda. E, sonunda da mutluyum. Sonunda mutluyum, evet. E, istediğim yerdeyim. Öyle. İki hafta önce bitirdim, e, kapattım sezonu. Yani e, bugüne kadar pek bir şey yapmadım aslında. Dinlendim çünkü e, geçen sezon altmış beş maç maça çıktım. E, o yüzden dinlendim ama şu an e, e, teknik ekiple beraber, hocamızla beraber bir e, çalışma yapacak, bir plan, planlama yapacağız. E, tabii o maça hazır olmam e, olmak istiyorum ve bunun için elimden geleni yapacağım. Evet, o maçta e, tabii e, Konferans Ligi finaliydi. Yani e, ikimiz de hırslıydık. E, ama orada tek o olay yaşandı ama sonrasında yani iyi bir ilişkimiz oldu maçtan sonra da. E, gelinle de böyle bir paylaşım yaptı, güzel oldu. E, konuştuk, e, sohbet ettik yani. E, çok iyi e, bir forvet, çok kaliteli bir forvet. E, o da Türkiye Ligi'ne geldi. Yani Türkiye Ligi'nin kalitesi de artıyor. E, İnşallah nice goller atar, şampiyonluklar yaşarız.